Merhabalar. Önceki dersimizde tuple üzerinde işlemleri nasıl yapıldığını görmüştük. Bu dersimizde tuple veri yapısıyla ilgili örnek bir uygulama yapacağız. Şehirler için plaka bulma örneği yapacağız. Bu örnek sadece tuple veri yapısıyla ilgili değil, daha önce gördüğümüz birçok konuyu kapsadığı için biraz uzun olabilir. Ama eğer hazırsanız başlayalım. Adım adım belki aralarda hata da yaparak güzel bir program çıkaracağımızı düşünüyorum. Şimdi başlayalım. Şimdi öncelikle şehirlerin olduğu bir tuple veya biz buna kısaca bir koleksiyon diyebiliriz. Bir koleksiyon oluşturmamız gerekiyor. İnternetten arama yaparak şehirleri sırasıyla bir tuple içine attık. Burada 81 tane şehri sırayla bu tuple'a yerleştirdik. Şimdi şöyle bunu bir çalıştırayım. Çalıştırınca şu cities değişkenini belleğe almış oldu. Ben bunun o boyutuna bakayım. Cities değişkeninin boyutuna baktım. 81 boyutlu bir koleksiyon. Bunu ben tuple olarak tanımladım. Yani içeriği değiştirilemeyen bir koleksiyon bu. Bunu bir liste olarak da tanımlayabilirdim. O zaman şu parantezler yerine ve şu parantez yerine köşeli parantez kullanacaktım. Burada tuple kullanmamın özel bir sebebi var. O da şu. Bu koleksiyon, bu dizi de diyebiliriz buna. Bu dizinin içeriği programın ilerleyen aşamalarında değişecek mi? Değişme ihtimali var mı? Eğer öyle bir ihtimal varsa tabii ki içeriği değiştirilebilen bir koleksiyon olacak ve bunu liste olarak tanımlamak mantıklı ama bu sabit değerler bunlar. Biz sadece içindeki değerleri okuyup değerlendirme yapacağız. İçeriği değişmeyecek. Hatta programcı bazen bilmeden de içeriğini değiştirme ihtimali olabilir. Sırf bu nedenlerle biz içeriği değiştirilemeyen bunu tuple olarak tanımladık. Şimdi başlayalım. Öncelikle kullanıcıdan bir giriş alacağız ve aldığımız bu giriş, işte diyeceğiz ki örneğin Adana diye bir giriş alacağız ve bu Adana'nın plakasının kaç olduğunu bulmaya çalışacağız veya Giresun diye bir il alacağız ve bu Giresun'un plakasının kaç olduğunu bulmaya çalışacağız veya tam tersi işlem yapacağız. Örneğin 28 girdiğimizde 28 plakasının hangi ile ait olduğunu bulmaya çalışacağız. Yani çift yönlü çalışacağız. Bunun için Program sürekli çalışsın diye daha önceki uygulamalarda da yapmıştık. Sonsuz döngüde olan bir program oluşturalım ve Q'ya bastığımızda programdan çıkalım. Q'ya basmayıp da şey girdiğimizde işte 61 veya 28 girdiğimizde bize şehri versin veya Adana girdiğimizde onun plakasını bize veren bir program düşünelim. O yüzden sonsuz döngü yapabilmek için şurada bir hata yaptık sanırım. Evet. Sonsuz döngü yapabilmek için while 1 yapıyorum. Bu while 1 sürekli dönecek ve kullanıcıdan bir giriş alalım. Kullanıcıdan alacağımız girişi değişken olarak var diyebiliriz veya şöyle in diyebiliriz. Ama in anahtar kelimesi bizde Python'da zaten tanımlı olduğu için hani kullanamıyoruz bunu doğrudan. Sonra bir tane alt çizgi koyalım ve kullanıcının girdisini in değişkende saklayalım. Böylece anahtar kelimeleri de sonuna alt çizgi koyarak değişken gibi kullanabiliriz. Çünkü değişkenlerimize isim verirken yaptıkları işi hatırlatıcı isimler vermekte fayda görüyoruz. Biz input yapalım burada ve diyelim ki giriş diyelim. Şöyle bir giriş alalım. Ve aldığımız bu giriş if in girişi eşit eşit q ise biz o zaman buradan çıkalım. Yani döngüden çıkalım. Döngüden çıkınca da program sonlanmış olacak. Daha önce bu while döngüsünü önceki derslerde gördük. Break'i de gördük. Şurada koşul ifadesi var. Bu kullanıcıdan giriş aldığımız ifade. Şimdi <clears throat> bunu bir çalıştıralım. Nasıl çalıştığını bir görelim. Şu anda bir giriş istiyor ve sadece Q'ya bastığımızda çıkıyor. Eğer Q'ya basmaz, başka bir takım bir şeyler girersek sürekli bizden giriş alacak bir sonsuz programımız şu anda mevcut. Hatta biz benzer konsol programları için bir de şey yapalım. Bir yardım menüsü yapalım. Yani if şu in eşit eşit soru işareti girdiğinde o zaman bir print şöyle bir şey diyelim. Çıkmak için Q, Şu print'in paranteziyle Q tek tırnağın parantezi karışmasın diye şuraya şöyle koyalım. Çıkmak için Q, yardım için soru işareti oluşturalım veya help yazınca da bir yardım olsun. Dolayısıyla şu buraya or in girişi eşit eşit help de yazarsa yardım olmuş olsun. Şimdi bunu bir çalıştıralım ve sonucu görelim. Şimdi giriş soru işaretine basıyorum. Çıkmak için Q, yardım için soru işareti veya help. Bir help'e basayım bakayım oluyor mu? Evet. Q'ya basayım. Çıkıyor. Evet. Programımızı adım adım ilerletiyoruz. Şimdi biz şu girişe bunu bir çalıştıralım. Girişe şimdi iki farklı bir tersten düşüneceğiz, bir düz olarak düşüneceğiz. Eğer plakayı öğrenmek istiyorsak P girelim ve boşluk koyalım. Plakayı öğrenmek istiyoruz. Kimin plakasını öğrenmek istiyoruz? Örneğin Trabzon. Bunun plakasını öğrenmek istiyoruz. Böyle yazdığımızda bize 61 girdisi verecek bir şey tasarlayayım. Şehri öğrenmek istediğimde de şehrin baş harfi İngilizce olarak düşünelim bunu. City ve 61'in şehrini öğrenmek istiyorum dediğimde de bana 61 girdisini alacak, Trabzon'u verecek bir şey tasarlamış olayım. Bir program tasarlamış olayım. Buradaki P, C gibi karakterler tamamen size kalmış durumda. Hatta şuralara virgül koyalım mı koymayalım mı gibi şeyler de yapabilirsiniz. Biz bu şekilde düşünelim. Yani P ve Trabzon yazarsak o zaman şunu anlıyoruz ki plakayı öğrenmek istiyoruz ve ikinci olarak da Trabzon kelimesinin plakasını öğreneceğiz. Eğer C boşluk 61 yazarsak da demek ki şehri öğrenmek istiyoruz. O zaman 61'i alıp plakası 61 olan şehri öğreneceğiz. Bu durumda bunu yardıma ekleyelim. Şöyle şey yapacağız. Plaka için şöyle P Trabzon gireceğiz. Bunu sileyim. Ve şehir için için C61 gireceğiz. Bunu yardıma bu şekilde ekledik. Şimdi Q girdiğimizde çıkıyoruz. Soru işareti veya help girdiğimizde yardım menüsünü tasarlıyoruz. Eğer bunlar girilmemişse o zaman biz P veya C gibi başka girdiler giriyoruz demektir. O zaman ne yapacağız? Şu girileni P ve Trabzon girildiğini düşünelim. Burada iki tane kelime olduğu için bu iki tane kelimeyi bir diziye almamız lazım veya listeye almamız lazım. Bu listenin ilk elemanı P, ikinci elemanı Trabzon olacak şekilde. O zaman bir array tanımlıyorum. Eşittir. Bu in girdisini alıyorum ve bunu bölüyorum. Split. Bu string fonksiyonlarına bu bölme işlemini görmüştük. Böldüm. Eğer hiçbir şey vermezsek boşluktan bölecek. Bu durumda array dizimiz ne olacak bizim? Eğer P ve Trabzon girmişsek birinci elemanı P, ikinci elemanı Trabzon olacak. Eğer C ve 61 girmişsek birinci elemanı C, ikinci elemanı 61 olacak. Veya tek bir şey girmişsek, tek bir karakter girmişsek zaten yukarıda onları ifade ediyor. Şimdi biz bir if daha yapıyorum ve array'in sıfırıncı elemanı eşit eşit P ise o zaman plaka öğreneceğim demektir. Demek ki şehire veya onu C'ye alalım. CSTR diyelim. Şehrin string'i eşittir array 1. Bu array 1 burada şey demek. Şuraya bir açıklama yazalım. Trabzon'u alıyorum ben string'e. Şimdi benim yukarıdaki cities'den bunun indisini öğrenmem lazım. Şuradan. Trabzon'un kaçıncı sırada olduğunu bulmam lazım. Indis eşittir cities. Cities benim koleksiyonumun adı, dizimin adı da diyebiliriz buna. Index diye bir fonksiyonu vardı. Bir önceki şeyde görmüştük bunu ve CSTR'yi buna parametre olarak gönderelim. Ya da buna hiç gerek yok. Direkt array 1'i buraya parametre olarak gönderebiliriz. Bu durumda indis ne olacak? Dizide kaçıncı sırada olduğunu bize verecek. Tabii biraz önce yapmıştık.
Burada tabi Trabzon'un plakası 61, Adana'nın diyelim ki 1, ama şu dizideki sıra numarasına baktığımızda Adana 0'da oluşuyor. Bunun iki yolu, ya şuraya artı 1 diyeceğim. Dolayısıyla indisler bizim tutacak. Ya da gelip şuraya bir eleman daha eklersem, boş bir eleman. Boş bir eleman eklersem o zaman boş eleman 0. indis olur. Adana 1 olur ve Trabzon'da 61 olur. Giresun 28 olur gibi. Biz bu yolu tercih edelim ama eğer boş bir eleman eklemek yerine şuraya artı 1 de ekleyebilirsiniz. Boş eleman eklemenin alternatifi olarak. Dolayısıyla indisler, yani sıra numarasıyla plaka numarası birbirini tutmuş olacak. Hatta şöyle bir şey de aklıma şu anda geldi. Biz bu ilk elemanı boş eleman değil de bu hangi ülkenin olduğunu ifade etmek için şuraya Türkiye'de yazabiliriz. Bir başka dizi oluşturduğumuzda örneğin farklı bir ülkenin şehirlerinin plaka numaraları yine böyle Türkiye'deki gibi artan sırada gibi ise onun için de bu kullanılabilir. Zaten biz sıfırıncı elemanı kullanmayacağımız için şimdilik ona çok gerek yok. Dolayısıyla şuraya artı bir eklemedim. İlk eleman eklediğim için böylece indisler tutmuş olacak. Şimdi bu indis tuttu ve ekrana şimdi şunu yazayım. Print neyi yazacağım? Array 1'i yazayım. Hatta şunu sileyim. Çünkü CSTR diye ayrı bir değişkeni almış olmayayım. Indis direkt array 1 dediğimiz Trabzon'un indisini veriyor. Şu array 1, yani array 1 Trabzon'u tutmuş oluyor. Ondan sonra şöyle bir işaret koyalım ve ondan sonra da şuraya indis koyalım. Şimdi bunu bir çalıştıralım. Çalıştırınca sonsuz döngümüz çalıştı ve bizden giriş bekliyor. Soru işaretine basalım ve plaka bulacağız. P yazıyorum ve boşluk Trabzon yazıyorum. Ne olacak şimdi Enter'a bastığımda? Bakacak girişimiz Q mu değil. Şu veya şu mu? Yani soru işareti veya help mi değil. Bu durumda 29. satıra gelecek ve bunu bölecek. Diziye alacak. Dizinin 0. elemanı P olacak. Birinci elemanı Trabzon olacak. 0. elemanı P ise diyorum. Evet, P tuttu. O zaman birinci elemanı şehirlerde kaçıncı sırada onu buluyorum indeksle. Ve bu indis 61 olacak. Çünkü 61. Sırada ve ben bunu Trabzon şu işaret ve 61 şeklinde bir çıktı Alacağım. Şimdi Enter'a basıyorum ve gördüğünüz gibi Trabzon'un 61 olduğunu buluyorum. Şimdi benzer şekilde P Giresun'u bulalım. P Adana bulalım. Evet. Burada Adana tabi ondan küçük rakamlar için bir yazması olmasın, 0-1 yazsın diye onu şöyle yapabiliriz. Şuraya bir if daha koyalım ve diyelim ki indisimiz bizim eğer ondan küçükse o zaman şuraya şöyle bir şey yazabiliriz. 0 artı yazabiliriz. Eğer ondan küçük değilse else bu başındaki sıfıra gerek yok. Şu sıfırı sileyim. Şurada eğer ondan küçükse başına sıfır koymasını sağladık. Bir çalıştıralım. Ve plakasını öğrenmek istiyoruz Adana'nın. Bir sorun oldu burada. Bakalım. Şurada toplama işlemi birleştiremedim. Şunu str'ye çevireyim o zaman. Şu indisi. Bu tür dönüşümü yapmak gerekiyor burada. Bu tür dönüşümlerini önceki derslerde yine görmüştük. Şu sayısal bir değer. O sayısal değeri string'e çevirdim. Şununla da birleştirdim. Şimdi bakalım P Adana. Yine hata çıkarsa onu düzelteceğiz. Adana 01. P Aydın evet 09. Güzel. Şimdi yine P İzmir diyelim. İzmir'de 35. Şimdi bir de C durumuna bakalım. Şöyle soru işareti baktığımızda C boşluk 61 yazdığımızda da 61'in kaçıncı şehir olduğunu bir şekilde bulmamız lazım. Dolayısıyla şu 30. satırdaki if'in hizasına geliyorum. Biliyorsunuz Python'da hizalamalar önemli. Ve burada da if diyorum. Ve array 0 bu kez şurada P'yi kontrol etmiştik. Bu kez C'yi kontrol edelim. C'yi kontrol ederken biz Şu 61'i alacağız. O 61'i indis olarak alacağız. Dolayısıyla indis eşittir array 1 diyeceğiz. Yani bizim dizimizin sıfırıncı elemanı C iken birinci elemanı bir sayı olmuş olacak. O sayı tabi biz burada direkt eşitleme yaptığımızda string olarak eşitliyor. Biz bunun türünü dönüştürmemiz lazım. Tür dönüşümünde de tam sayıya çevirmek için şu şekilde bir tür dönüşümü yapmamız lazım ve elimizde 61 değerini elde etmiş oluyoruz ve hemen bir tane şu print'in aynısını alabiliriz şöyle şuraya. Yalnız içini biraz değiştireceğiz ve diyeceğiz ki şurada önce indisi yazacağız. Yani 61'i yazacağız. Ondan sonra şöyle bir işaret koyacağız ve ondan sonra da ne diyeceğiz? Cities, yani şehirler dizisine gittik ve 61. Sıradakini, yani indis, o değerde indisi ekrana yaz diyeceğiz. Bu durumda bizim ekrana ne yazacak? 61'i yazacak ve cities içerisindeki 61. indisi yazacak. Burada en başa tekrar hatırlatayım. En başa Türkiye gibi veya boş bir eleman eklediğimiz için birinci indis Adana'ya, 61. indis de Trabzon'a denk geliyor diyebiliriz. Şimdi bunu bir çalıştıralım ve C61 denedik ve bunu bulmuş olduk. Hatta böyle bir yardımı görüntüledik. P İstanbul dedik.